Yüzde doksan dokuzdan herkese merhaba. Bu haftada Uluslararası Emek Hareketi'nin günlüğünü tutmaya devam edeceğiz. Programımız başlıyor.
Ben bir suç işlemedim, neden cezaevindeyim? Bunu söyleyen arkadaşımız İnan Süver, beş Ağustos iki bin on tarihinden beri askeri cezaevinde. Başka bir dünyanın mümkün olduğunu düşünen biz vicdanı retçiler, sivil ölümü insan öldürme sanatı olan askerliğe tercih eden insanlarız. Bu sanatı öğrenmek istemiyoruz ve bu konuda inadımızı sürdürüyoruz. Ee, bizler bu anlamda ülkemizde yaşanan savaşa da kayıtsız kalmayarak askere gitme, kardeş kanı dökme şiarıyla özellikle son yıllarda çeşitli etkinlikler, kampanyalar, çalışmalar sürdürüyoruz ve sokaklarda olmaya devam ediyoruz. Bugün şu saatte ben burada konuşurken vicdan retçi arkadaşlarım e, Mimar Sinan Üniversitesi Fındıklı Güzel Sanatlar e, Fakültesi'nde çalışma yürütüyorlar. Yarın da bu çalışmamız devam edecek ve en son bir yürüyüş ve toplu vicdan redlerle İnan Süer'e e, İstanbul'dan selamlarımızı göndereceğiz. E, vicdan retçiler sadece askere gitmemekle kalmıyorlar. Aynı zamanda askerliğe, militarizme, ordulara, şiddete, erkek egemen dünyaya karşı da söz ve eylemlerini e, sokaklarda, alanlarda sürekli e, haykırmaya çalışıyorlar. Ve bu ülkede e, herkesin e, Türk doğdurtulduğu ve her erkeğin ise asker doğduğuna inandırıldığı bu topraklarda vicdanı retçiler, savaş karşıtları, antimilitaristler, feministler, hep birlikte bizler sürekli bu suçu işlemeye devam ediyoruz. T C K madde üç yüz on sekiz, halkı askerlikten soğutma. Şu an yapmakta olduğum iş gene onun devam niteliğinde. Ben sizlere İnan Süer'in mektubunda bir bölüm paylaşmak istiyorum. İnan Süver beş Ağustos iki bin on tarihinden itibaren cezaevinde. İnan Süver e, Tayyip Erdoğan'a bir mektup yazmıştı. Onun bir bölümünü paylaşmak istiyorum. Size bu mektubu kural ve yönetmenliğinde uymadığımdan dolayı diğer mahkumlardan ayrı tek başıma kaldığım yirmi metrekarelik koğuşumdan gecenin sıfır iki yirmisinde uykusundan çoğu zaman olduğu gibi bağırarak uyanmış, gecenin karanlığında kimsesizlik ve yalnızlık bulanına düştüğüm anlarda yazıyorum. yirmi üç Temmuz iki bin bir yılından bu yana ısrarla ve inatla asker edilmek isteniyorum. Oysa ben üç çocuk babası, inşaat işçisi, kimsenin tavuğuna kış, kimsenin kedisine pisi pisi etmemiş, bilerek ince belli kara karıncayı incitmemiş, hep güçsüzden, hep kaybedenden yana olmuş, futbolda bile küme düşme tehlikesine olan takımları tutmuş, asla kimseye hükmetmede der, hükmetme derdinde olmayan, Ama aynı zamanda kimsenin de emrine girmeyen, yalnız doğmuş, yalnız gömüleceğini bilen, buna göre yaşamak isteyen biriyim. Hal böyleyken on yedi bin fail meçhul cinayetin işlendiği, dört bin köyün yakıldığı, köylerinden, yurtlarından zorla şehirlere göç ettirilen milyonlarca aç, perişan yaşamların olduğu, elli bin gencin öldürüldüğü, kardeşin kardeşe düşman edilip kinlendirildiği, milyonlarca gencin ruhsal rahatsızlıklara itildiği, binlercesinde intiharlara sürüklendiği lanet savaş ve savaşma sanatı denen askerliği yapamıyorum, yapmıyorum. Ana kuzusu, tığ gibi sakalı doğru düzgün çıkmamış gençlerin de yapmasını istemiyorum. Bu lanet savaşınıza kimsenin tek bir gencin bile katılmaması için ne gerekiyorsa var gücümle yapacağım. Ve Tayyip'e seslenirken şunu söylüyor İnan Süver. Zulmetmeyin, zulme boyun eğmeyin diyen peygam- peygamberin ümmeti olduğunuzu söylüyorsunuz. Peki bu çelişki nedir? Ya olduğunuz gibi ya da göründüğünüz gibi olun diyen Mevlana ile aynı dine mensup olduğunuzu söylüyorsunuz. O zaman bu yalan dolan niye? Kur'an haksız yere kimseyi öldürmeyin diyor. Oysa siz yetkiniz ile her gün onlarca genç, kadın, çoluk çocuk ölüyor. Yazıktır, günahtır, yapmayın. İnancınıza sahip çıkacak cesaretiniz yoksa inancınız da sağlam değildir. Daha birkaç ay evvel Van Özalp'ta evinin önünde oynarken atılan bomba ile ölen çocuğa, daha dün patlayan mayın ile ayakları kesilen on aylık bebeğe yazıktır, günahtır. Öyle bir hale geldi ki kimse yaptığı eylemi kabul etmiyor. Bu ne biçim bir dünya? Bu dünyaya isyan eden İnan Süver aslında bize bir başka şekilde başka bir dünyanın mümkün olduğunu da göstermeye çalışıyor. Ee, ve bizler e, vicdan retçiler, savaş karşıtları, antimilitaristler olarak e, bugün ve de yarın e, İnan Süver'e sesimizi katmaya çalışacağız. Savaşların olmadığı, şiddetin olmadığı, erkek egemenin dünyanın gerçekten dibe battığı bir dünya için hep birlikte yapacak çok, çok şeyimiz olduğuna inanıyorum. Ve en son İnan Süver'in eşi Remziye'den bir alıntı yapmak istiyorum. İnan Süver iki bin bir yılından itibaren asker yapılmaya çalışırken üç defa askerde kaçtı. Firar etti. Sonrasında ailesi gene götürdü, gene firar etti. Ve en son Bakırköy e, Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne götürülmüştü. Orada bir süre kaldıktan sonra tekrardan firar etti İnan Süver. Ve e, Remziye'nin söylediği şeyler var İnan Süver'in bu sürecinden sonra. Neşeli, canlı bir adam gitti, suskun, dünya ile alakasız birine döndü. Eskiden film izler gülerdi, iki yıl elinde kumanda almadı. Saatlerce beklerdim ki bana bir kelime etsin. Sonra ağlama krizleri başladı. Çocuk gibi gardıroba girip hıçkıra hıçkıra ağlardı. Annesiyle kalktık Bakırköy'e götürdük. Bayağı ağır ilaçlar veriyorlardı. Ziyarete gittiğimde beni tanımıyordu.
Ve İnan Süver'in durumu şu an gerçekten çok ağır. Ee, bizler artık hani bir vicdan retçi olarak değil, içeride direniş sürdüren bir insan olarak değil, e, çok daha farklı bir yerde bakmak zorunda olduğumuzu düşünüyoruz. Ee, İnan Süver bütün bu durumlardan dolayı en son yirmi bir Nisan tarihinde hastaneye götürülürken tekrardan firar etti. Bir ay önce, bir ay da olmuyor hatta. Firarının ikinci günü gene İzmir'de yakalandı. İnan Süver e, iki gün önce e, hastaneye götürüldü ve bugün yirmi üç gündür İnan Süver açlık grevinde. İnan Süver çok ideolojik bakmıyordu. Hani öyle e, teorik anlamda çok kur-, kuramsal anlamda çok fazla şey ifade etmiyordu. Ben hiçbir canlıyı öldüremem diyordu. Ve bunun için bu iki kelime İnan Süver'in e, bugün bu e, kararlı duruşunun temel bir etmeni olmuştur. E, bizler e, yarın bir kez daha e, Fındıklı'dan Dolmabahçe Sarayı'nın oraya yürüyerek hem toplu vicdan redlerle İnan Süver'e desteğimizi açıklayacağız. Ve e, bu arada hani duyarlı olan herkesi de aramıza bekliyoruz. Başka bir dünya mümkün. Hep birlikte. Teşekkürler.